Ben Sinan.
Ben Gökdeniz.
Dördüncü bölümle devam ediyoruz Skyblock.
Skyblock.
Evet arkadaşlar, biz biraz oynadık. Ee, bölüm dördü çekiyorduk. Ta ki e, video crack oldu, yani çalışmıyor. Çatlak şey geldi, çalışmıyor. Olsun, zaten beş dakikalık videoydu.
Sinan aşağı düştüm. Çaktırma.
Şimdi gerçekten işlem vuracağım.
<laughs> Ay dur, üstünde diamond kılıcı var.
Kanka.
Diamond kazma da var.
Bende de var ha. Benim canım az ya. Vurdun sen bana.
Sinan ben ya ben yandaki adaya gidiyorum.
Var mı senin toprağın?
Abi çık abi çık rahat ol.
Var mı toprağın?
Toprağım yaprağım.
Toprağın.
Ke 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 kesmez.
Ben burada ne yapacaktım? Niye? <gasps> Tavuklarımız yok. Aha da burada. on üç tane inek etini pişiriyorum.
Bir şey. Oldu.
Arkadaşlar server açacağız yeni. Şu an e, stadyumu şey yapıyoruz. Hazırlıyoruz. Sonra aynen.
Sonra havalimanı yapacağız ve server açacağız, server geliştireceğiz.
Ben para ödemem o server. Aha ben full oldum. Yani yani yani. Full zırh oldum.
Ne oldu?
Tamam, gideyim mi inek öldürmeye? Şş, sen koyun. Nasıl geldin buralara? Anlat. Bir tane diamond kılıçla koydum öyle. Sizi yiyelim. Şimdi sen. Sen şuraya gir. Yanımda üç tane kalsa yeter. Şimdi elma alayım yanıma bolca.
Abi buna hala varamadım lan. iki altmış dörtlük şeyle gidiyorum, hala varamadım.
Yanına geliyorum, bekle.
Gel buraya.
Neredesin?
iki altmış dörtlük şey yetmedi lan buraya.
İsmini göremiyorum lan.
Ben bak buradayım abi. Sen yeni yol yaptım, oradan gel.
Heh.
Heh. Toprak yok.
Korkuyorum Gökdeniz.
Lan ben buraya
Oo, Aa ben yatmam lazım benim.
<laughs> bir koyacağım oradan.
Dur burada.
Aynen gel, ben de yatacağım hadi. Yatalım.
Spawn olmalıyız.
Aynen hiç spam çekmedik arkadaşlar şu ana kadar.
Belki çekmişizdir, hatırlamıyorum. Şu lavın olmadığı yer benim. <laughs> Lavın ışınlanmış.
Ale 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 al işte ya.
Uyu bakalım nerede.
Ha, aha.
Sabah oluyor.
Aha. Aha. Anayına.
<laughs> Burada ışınlan, hiçbir değişiklik.
Ben
Dur, bende ses var mı? Var, tamam. Gökdeniz çok tehlikeli gidiyorsun.
Tamam ben ölmem. Az sonra. Öldü gitti, yazık oldu.
Aa o ne lan? Çok güzel. Gökdeniz çok güzel.
<laughs> Öleceksin Sinan. At. Blok at.
Blok yok. Ben de altmış dört.
At.
Çekil, ben koyarım, dur.
Geç.
What the fuck, what the fuck, what the fuck, the fuck, what the fuck, what the fuck, what the fuck, the fuck, what the fuck, what the fuck, the fuck, the fuck, what the fuck, what the fuck,
Sen ondan sonra eve geri gideceksin. Benim işlerim var. Sinan'ın evde işleri var. Tamam.
what the fuck, what the fuck, what the what the fuck, what the fuck, what the fuck.
Tamam eve geri dönebilirsin artık.
Hayır, benim de işim var.
Tamam atla geri.
Çekil çekil, blok koyayım çıkalım.
Tamam.
Ben de balta var.
Aha. Anne inamını gördün. Aha.
Aferin bize.
Abi ben eve geri dönüp bir şalter alıp geliyorum.
Şalterler sandıkta. Ama ben şeyi kazıyorum. Tahtayı.
Tamam yapma Sinan. Sinan yapma.
Girdim içeri.
Ne var? Ama çek.
Oh, what the fuck, what the fuck?
Adam yapmış ya. Kanka ok benim. Bunu veriyorum. Nereden girdin abi sen? Geri kapatmış hiç.
Ay ben kaçıyorum şu an.
Geri gidiyorum.
<laughs> Çatıdan atladım kaç.
Tamam bak bir vuracağım geberecek.
Tamam paylaşacağız dur. Gece örümcek öldüreceğiz. O... Zaten oku kullanmayacağız. Canavar gelmiyor. Bir bak gelmiyor. Kanka çok güzel oldu dünyamız.
Oğlum, ay, bak açtım, aç, acıkmasaydım seni geçiyordum bak adam.
Ben koşmadım ki. Koyuyorum chest'e, gel al. Ben nedir yapayım mı abi? Abi nedir yapıyorum? Ama bir yanlış yapımı hiçbir şey olmuyor.
Aha, aferin.
Peki dayanacak mıyız gücümüz nedir ha? Bence hiç dayanmayacağız sence?
Bence de.
Zaten bir gaz çıktı mı tak. Kanka nereye yapayım ben şeyi? Şu adaya mı yapayım?
Hayır hayır gel. Gel gel.
Nereye? Buraya yapmayak kum. Domuz adamlar bastırır bizi sonra. Yapak yapak şık gözükür.
Tamam abi. Hayır gel abi.
Kanka şık gözükür yok adamızda şık gözükür yapıyorum baş.
Gel abi. Tamam bana yemek ver abi. Aç pişirdi aç.
Altta altta şeyde.
Ver abi.
Ç- şeyde fırında.
Hop on tane. Ekmek.
Bunun yapraklarını sen mi aldın Gökdeniz?
Bana ne abim ya? Bize yaprak gerekiyordu, yaprak yedim. Açlıktan yaprak yiyorum düşün o kadar yani.
Kanka gençlik bu kadar fazla mı oldu? Baksana bir bak. Şş.
Oha.
Size ne? Mal benim. Size ne?
Abi sen bir mallarım görürsün ha.
Dur bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. V T F.
Bir mal diyeceğim şimdi ha çocuğu görecek olacak.
bir, iki, üç, dört. V T F. Hazır mısın Türkiye? Hazır mısın? Bakın gördünüz mü? Arka plandaki müzik çok iyi geldi. Portal hazır. Gitme. Kanka buradan aşağı düşme şansı var biliyor musun?
Ben hiçbir yere göremiyorum.
Aha girdim Gökdeniz. Doldu. Building terrain. Ah. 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 What?
Aa Sinan yukarıya yol var.
Bunlar bize seviye kazandırıyor.
Hangileri?
Kanka bunlardan quartz blok şey yaparız. Zemini yaparız, tamam mı? Al. Kaç seviyesi?
İki.
Videoyu sabotaj etmeye çalışanlar var evet. Buna katılıyorum. Buna katılıyor. Aa mantar buldum ya.
Beş level oldu.
Bir de Nether kalesini bulursak var ya. Yeri çok fazla kazma, direkt bir lav falan çıkabilir. Sonra gitti tüm mal. Kanka Nether'da yaşayalım ya.
Hmm.
Bırak dünyayı.
Kazdığın yerden lav çıkıyor. Çok güzel. Çok mantıklı. Altı level, yedi level oldu.
Artık taş sıkıntımız yok. Burada kaz sen Nether birikleri. <gasps> Bak ben sana dedim yeri çok fazla kazma, önüne lav çıkıyor diye. Ben dinlemiyorlar. Bura nereye Gökdeniz, neredesin? <gasps> Ya içine düştüm ya.
<laughs> Her şeyden korkuyorlarmış çocuk.
İçine düştüm, lava düşüyorum zaten. Aa şunu alıyorum Gökdeniz.
Niye abi?
Şunu. Dünyamızda yaparız çıktırır.
Oh yeah.
Buraya bir yerleşim yeri yapalım mı? Nedir? Yapalım yapalım. Tepeyi de fazla kaz kazma, lav düşer. <laughs> Her türlü.
<laughs>
Yanda kazma lav akar.
Lav dünyası burası biliyor musun?
Cehennemdeyiz.
Şunları almışım. Sinan abi bak bunlardan kuars blok yapıyor.
Quartz yapılıyor. Ben sana diyorum, sen bana inanmıyorsun.
İnanma değil. Kuars blok yapacağız.
Nerede bizim portal?
Bilmiyorum, kaybettik. Allah rahmet eylesin, kaybettik. Kaybettik. Gel kanka ben kuars blok yapacağım.
Aha da buldum.
Ben kanka kuars blok yapacağım.
<gasps> Oo kanka mağaradan çıkış yerini buldum, gel.
Biliyorum kanka ben kuars blok yapmak için.
Kocaman slime.
Çekil kanka, ok bende var.
Vur şuna. Aha dörde bölündü bir de. Kanka yardım yardım.
Sen neredesin sen abi?
<laughs> Çok fazlalar.
Çekil. Çekil. Katniss. Allah boşa gitti. Neyse alayım boşa.
Köşeye sıktı. Geliyorlar, üstüme geliyor.
Katniss.
Bir baktım üzerime geliverir.
Katniss. Aa boşa gitti lan. Katniss.
Ah vuruyor. Ah vuruyor, öleceğim. Ha, küçükler bir şey yapamıyor.
Kat.
Ama öyle yapacağına yumrukla dalsana bunlara. Sen beni niye vurdun?
Ama çekil, ben oklarımı alıyorum. Kast mes, kast kes mes tek çek.
Gast gelirse bir koşta ana kolt.
Kanka ruhumu al, ruhumu evin evin etrafını döşeriz diyeceğim ama. Survival'da yok.
Kanka buraya kale yapalım ya.
Kale adamlar nedir kalesi yapıyor bu? Nedir nedir başka bir kale yapıyor. Çok mantıklı konuşuyorsun sen.
Evet ben buraya kale yapacağım. Teşekkür.
Aa, altta canavarlar var. Oh yeah. Çok güzel bir yer. V T F düşüyordum. Tamam, ben buraya kalemi yapıyorum.
Abi ne yapıyorsun Sinan?
Kale.
Yapma abi, mal mısın sen?
Ya sana ne, ben burada yaşamak istiyorum.
<laughs> Al işte. Ha, bu kadar kasan bir yerde, gaz ges, gaz ges dolu olan yerde,
Neresi kasıyor lan? Ya sana ne? Ben burada.
Katnissçıların dolu olduğu yerde konuşuyor.
Oku borcunu harcayacağım ama bir daha ok yapamıyorum.
Abi sana ne abi? Ben yaparım. Hadi lan zıplamasaydı alıyor. Ben gidip oklarımı geri alıyorum şimdi.
Goodbye. <laughs> Ben gidiyorum öbür dünyaya. İnşallah ölürsün.
Git abi. Abi git, ölürsem.
Kanka şimdiden dokuz dakika oldu ya.
Sen ne diyorsun abi? Git abi.
Evet dokuz dakika oldu.
Headshot.
Bitireyim mi videoyu?
Bitirme az sonra. Ben ölürsem öyle.
dokuz dakika oldu.
Tamam öleceğim zaten şimdi.
Wither iskeletiyle karşılaşırsan kesin öleceğim.
Headshot. Aa Nether kalesini buldum.
<laughs> Dur ben de geliyorum, videoyu öyle bitirek.
<laughs> Adam adam oraya kale yapmaya çalışıyor. Ben Nether kalesini buluyorum ya.
Geliyorum dur. <gasps> Oo Gökdeniz öbür taraftan düşüyordum aşağıya. Geliyorum Gökdeniz. Gökdeniz Nether Kalesi'ne bir bölümde gireceğiz Gökdeniz. Girme Gökdeniz.
Ben yol yapıyorum. Gel yolu yapalım, bitirelim ondan sonra.
Gökdeniz neredesin? Nether Kalesi'ni bulduk. Nether Kalesi'ni. Çok eğlenceli ya. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Beni bekle. Aha da hani aha da Nether Kalesi. Oley. Aferin bize. Nether Kalesi'nde biz hayatta kalırız. Nereden yaptın yolu abi?
Abi bak ben Nether kalesinin içine giriyorum şimdi. Bir, bir blok yukarıya daha çıkarsam içine gireceğim.
İçine girme, videoyu bitirek gel.
Gel abi gel buradayım Sinan, buradayım.
Gel bak bana, karşıma geç. Zigzaklı yapma şu yolu, birbirimizi görelim. Merhaba. Adın ne? Şşş, sen.
E ben.
Açlık az. Yemeğini ye. Gel bir bak bana. Girme kaleye, girme.
Oh yeah.
Kale girişi yukarı bakıyorsun. Bak şimdi bana Gök. Bak. Hadi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı, daha fazlasını istiyorsanız ise abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Hepinize iyi günler.